Merhaba İstanbul merakları. 2021'in ilk günü Cibali Alibeyköy Cep Otogarı arasında açılan T5 tramvay hattı var ya, gelin ona binelim, keyifli bir Haliç turu yapalım hep beraber. Haliç kıyıları deyince akla ilk önce kültür ve tarih geldiğine göre bu turda yanıma eşlik edecek birini alacağım. Turist rehberi ve seyahat yazarı sevgili Şerif Yenen'le buluşacağım. Kadir Has Caddesi üstündeyiz.
Bakın şu Kadir Has yazan yerin altında böyle kemerli var, bir yuvarlak.
Evet.
Onlar gemi yani teknelerin bağlantı yerleri, yüklemelerin falan yapıldığı yerler. Çünkü deniz şeye kadar geliyor, fabrikaya kadar geliyor normal koşullarda. Rezan Has Müzesi, Seferikos Sarnıcı Kadir Has Üniversitesi'nin içinde. Yani umuma açık bir özel müze.
Gelecek istasyon Fener.
Fener'e geldik. Fener'de iniyoruz. Bakalım neler göreceğiz. İndik şimdi. Haliç'in kıyısına geldik. Fener'i gezeceğiz. Biraz Balat turu da atacağız ama önce şu güzelliği göstermek istiyorum. Bakın bir uçtan bir uca masmavi Haliç sularında balık tutuyorlar galiba. Evet, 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 çıktı bile.
Evet, istavritler geliyor.
Evet, geldik Fener semtine.
Evet, Fener semtinin en önemli yapısı hem tarihi açıdan hem de kültürel açıdan tabii ki Patrikhane binası. Pamakaristos Kilisesi diye bilinen, bugün bizim Fethiye Müzesi adıyla ziyarete açtığımız binaya taşınıyor. Aşağı yukarı Patrikhane 130 küsür yıl orada kalıyor. Daha sonra bu bölgeye geliyor. Bir iki tane kilisede kaldıktan sonra 5. mekanı burası. Aya Yorgi Kilisesi. Bütün dünya üzerinde yaşayan tüm Rum Ortodoksların bağlı olduğu patrikhane burası.
Ve Fener'den çıkıp İstanbul'un en renkli semtlerinden birine giriyoruz. Balat'a geldik. Burası çok revaçta artık son zamanlarda. En trend semtlerden oldu Balat, değil mi?
Evet, hafta sonlarında pandemi öncesinde burada adım atmak mümkün olmuyor.
Evet.
Evet. Doku da harika tabii. Bakın böyle Arnavut kaldırımı, yol döşemeleri, cumbalı evler, evlerin üzerinde yapılmış o özenle bezenmiş süslemeler.
Evet.
Buraya defalarca geliyorum, turlar düzenliyorum. Her geldiğimde yeni bir yer görmek çok mümkün.
Ebru Hanım, her sokağın köşesinde sizi ayrı bir sürpriz karşılıyor. Bakın şurada kırmızı kubbeli güzel bir kilise yapısı var. Kırmızı Mektep'in hemen karşısında orası. Kanlı Meryem Kilisesi diye biliniyor. Moğolların kilisesi de deniyor. Bizans İmparatoru'nun kızı Maria'yı Moğol Hanı Hülagu Han'a gelin göndermek üzere yolluyorlar. Kız yoldayken daha varmadan Hülagu Han vefat ediyor. Kız vardıktan sonra ya madem geldin hadi seni Abakan'la everelim diyorlar ve Maria Abakan'la <laughs> evleniyor, gelin oluyor diyelim. Çok kısa bir süre sonra Abakan bir suikaste kurban gidiyor, vefat ediyor. Hatta kızın adı orada Kanlı Meryem diye kalıyor. Yani Kanlı Maria diye kalıyor.
Bu bizim bildiğimiz Kanlı Maria'nın hikayesi burası yani.
Evet. Kanlı Maria dönüyor geriye. Herhalde mutlu olmalı. Artık hayatının gerisini Tanrı'ya adayarak geçirmek istiyor. İşte o binayı yapıyor. Orası bir manastır. Kendisini de o manastıra kapatıyor ve hayatını orada inzivada geçiriyor. Bizans döneminde kilise olarak yapılmış olup da hala kilise olarak varlığını sürdüren, fonksiyonunu sürdüren tek Rum Ortodoks Kilisesi burası.
Ve kahve molası. Benim en çok merak ettiğim şeylerden biri de, yerlerden biri de Demir Kilise olacak. Yavaş yavaş oraya doğru da gidiyoruz.
Oraya gidelim tabii, evet.
Turumuza devam ediyoruz.
Aşağı yukarı 500 yıl Osmanlı egemenliğinin altında yaşayan Bulgarlar dini açıdan Rum Ortodoks Patrikhanesi'ne bağlı olmuşlar. Ve ibadetlerini Grekçe yapmak zorunda kalmışlar. Rum Ortodoks Kilisesi'nden ayrılma hakkını elde etmişler. Aziz Stefan'a ithaf edilmiş ahşap bir kilise inşa etmişler. Evet. Zemin çürük, Haliç'in hemen yanı burası. O yüzden bunu bir demir iskelet üzerine inşa etme fikri oluşmuş. Bu kilise Viyana'da dökme demirden yapılarak inşa edilmiş. Ve o 500 tonluk demir parçalar bir araya getirilerek önce orada bir monte edilmiş. Daha sonra demonte edilmiş. Tuna Nehri üzerinden buraya taşınmış ve burada tekrar ayağa kaldırılmış ve işte halk arasında da Demir Kilise, Bulgar Kilisesi diye varlığını sürdürüyor. Yani bunun gibi dünyada sadece iki tane kilise var demirden yapılma. Diğeri şu an çöktüğü için, günümüze ulaşmadığı için dünyadaki tek demir kilise olarak biliniyor burası.
Evet, gerçekten İstanbul'un en etkileyici yapılarından biri bu Bulgar Kilisesi. Şimdi tura devam ediyoruz. Şöyle bir tramvaya atlayıp Ayvansaray'a geçiyoruz.
Buranın şöyle bir mevzusu var Ayvansaray'ın. Bizans'ın 11. yüzyıldan itibaren son dönem kullandığı saray Blakerna Sarayı aslında tam burası. Burada küçük bir kilise ve ayazma var. Tarihi 5. yüzyıla kadar gidiyor. O ayazma Hazreti Meryem'in şalının korunduğu bir kilise. O yüzden Bizans imparatorları için de çok önemli olmuş. Bunun dışında ne var? Bir İvaz Efendi Camii var surların hemen içinde. Mimar Sinan eseri. Harika bir cami. Mutlaka görülmesi gereken yerlerden biri.
Oturduğum yerden bakın ne görüyorum. Nostaljik Fenerbahçe vapuru. İstanbul'un 3 tane çok önemli vapuru vardır nostaljik biliyorsunuz. Biri de orada. Gerçekten hatlar artık birbirine birleşmeye başladı. Entegre olmaya başladı. Şimdi burası çok önemli entegrasyon açısından. Gelecekte iyi entegrasyonlar göreceğiz. Denize bağlanacağız değil mi? Boğaza bağlanacağız buradan belki de.
Tabii burada vapura bindiğinizde Üsküdar'a kadar duraklara uğrayarak sağlı sollu ulaşabiliyorsunuz. Yani denizi daha fazla kullanabilir hale geldik bu hatların birbirine entegre edilmesiyle birlikte.
Bu hat 10.1 kilometre. Şu anda Cibali'den Alibeyköy Cep Otogarı'na kadar olan duraklar açıldı. Çok yakında Eminönü ve Küçük Pazar'da açılınca hat tamamlanmış olacak ve böylelikle denizle entegrasyon daha da sağlıklı hale gelecek.
Yürüyüş mesafesinde burada tabii enteresan ve kültürel açıdan değerli yerler var.
Şimdi Pierre Loti'ye nasıl giderim diye artık o kadar çok düşünmeyeceksiniz. Zaten atlayacaksınız T5'e, geleceksiniz buraya. Buradan da hemen yolun karşısına geçiyorsunuz. Teleferiğe binip Pierre Loti'desiniz.
Teleferiğe binmezsek biraz aksi istikametine, yani Eminönü istikametine yürürsek Eyüp Sultan Camii. Eyüp el-Ensari Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Hazreti Muhammed'i evinde ağırlayan kişi. Eyüp Ensari'ye yakın olmak isteyen, onun gömüldüğü yere defnedilmek isteyen binlerce değişik nitelikte karakterler olmuş. İşte böyle bu yamaçlar boylu boyunca bir mezarlık haline gelmiş. Evet. Dini mekan olarak Eyüp Camii İstanbul'da belki de en fazla ilgi gören mekanlardan bir tanesi.
İnin, binin, inin, binin. Her yer tarih ve kültür kokuyor ve Haliç'in bu muhteşem güzelliği kokuyor. Sizin sayenizde de çok güzel bir tur gerçekleştirdik.
Büyük keyif. Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Şerif Bey, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Alibeyköy Cep Otogarı'na gideceğiz. Son durağımız. Bakın oralardan nerelere bağlanıyoruz? İstanbul'un trafiği gittikçe entegrasyonlarla nasıl kolaylaşıyor orada göreceğiz.
Trafikte bulunan bir otomobile göre bu tramvay, bu araç 320 kilo daha az karbondioksit salınımı gerçekleştiriyor. Yani bu da bir yolcu çevreye yılda 29 tane ağaç kazandırıyor anlamına geliyor. Şimdi Alibeyköy metro durağına geldim. Burası çok önemli çünkü bu durak aslında M7 yani Mecidiyeköy Mahmutbey metro hattına bağlanacak.
Mecidiyeköy Mahmut Bey'i devamlı kullanıyorum. Sabah akşam kullanıyorum. O da çok iyi oldu. Onu zaten dört gözle bekliyorduk. Çünkü otobüs gelmiyordu, kaçırıyorduk. İşten çıkışımız 7 oluyordu, akşam 9'da anca evde oluyorduk. Ama şimdi öyle değil.
Eskiden 399C'ye binip saatlerce trafikte o sıcakta yol gitmek zorunda kalıyorduk. Şimdi iki aktarma yapıyoruz ama fazlasıyla hızlı ve ferah yolculuk yapıyoruz. Eminönü'nden biniyorum. Buraya yaklaşık bir 20-22 dakika civarı sürdü. Buradan yeniden bir metroya binip Karadeniz Mahallesi'ne ineceğim. Bir 10 dakikada o sürecek aşağı yukarı. 25 dakikada istediğim yere varacağım.
Cibali'den gelip son durağa kadar bir gezi amaçlı, eşimle birlikte bir gezi amaçlı bindik.
Ay çok güzel. Yani şeyden dolayı tabii bu İstanbul'un manzarası en güzel hattı dendiği için mi bindiniz?
Evet.
Onu görmek için yani Haliç turu yapalım dedik.
Merak ediyorduk.
Eşimle beraber hava da güzeldi.
Bu hat üstünde en çok nereyi beğendiniz? İnip gezdiniz mi?
Yok, henüz gezmedik. İlk defa böyle güzergahı görelim dedik. Ondan sonra da güzergahtan daha sonradan oturup Haliç'i izleyeceğiz. İstanbul'u yaşayacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Ne güzel İstanbullusunuz. Herkese örnek olacak şimdi sizin bu söyledikleriniz aslında. Bu çok iyi bir kentli olmak. Valla tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Anlatmaya çalıştığımızı siz çok güzel özetlediniz, anlattınız aslında. Yapılan hizmeti görmek, İstanbul'u da aslında seyretmek, tanımak çok önemli değil mi?
Ya yalnızca pardon, yalnızca hani bunlar değil, tüm hizmetleri görüyoruz, biz takdir ediyoruz. İnşallah herkese takdir eder.
Henüz Eminönü durağı açılmadı. Açıldıktan sonra tabii ki Eminönü'nden de başlayacağız ama ben bugünlük açılan ilk Cibali durağından başladım. Yaklaşık 2-3 dakikalık yolculuklarla 12 tane durağı tamamladım ve son nokta olarak da Alibeyköy Cep Otogarı'na geldim. Bakın ta nerelerden başladık, nerelere kadar uzayabiliyoruz. Şehir içi entegrasyon ve şehirler arası bağlantılar da ne kadar önemli hayatımızda, ne kadar büyük konfor sağlıyor. Bugün bir kez daha görmüş oldum. Güzel bir turdu, güzel bir programdı İstanbul Meraklıları. Bu hafta benden bu kadar. Haftaya yine görüşeceğiz. Şimdi Beltur'da bir çay hakkım.